Merhaba sevgili ikizler. Bugün birlikte vakit geçirmek isteyeceğiniz kişiler sizden yaşça büyük ve çok daha geniş hayat deneyimine sahip insanlar olabilir. Bu kişilerden birinden diğerlerine göre daha farklı şekilde hoşlandığınızı da fark edebilirsiniz. Bugün altı Ekim iki bin on dört Pazartesi, Ay günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen Ay, duygusal ve manevi konuları öne çıkarırken olaylara objektif yaklaşmakta zorlanabiliriz. Geçmiş deneyimler ve bazı duygusal takıntılar düşüncelerimizi etkileyebilir. Çevremize karşı aşırı yardımsever ve verici davranmamız da mümkün. Ancak karşımızdakilerin bencil ve doyumsuz istekleri karşısında da kendimizden gereksiz tavizlerde bulunabiliriz. Öğle saatlerinden itibaren etkili olacak Ay-Mars kare açısı, huzursuz ve endişeli duygulara yol açabileceği gibi dikkatsizlik sonucu kaza ve sakarlıklara da zemin hazırlayabilir. Özellikle trafikte dikkatli olmalı, gereksiz riskler almamalıyız. Bedenimizde kalça, bacaklar, ayak bilekleri, ayak ve parmaklar hassas olabilir. Bu bölgelere özen göstermeliyiz. Balık burcundaki ay gece yirmi iki otuz dokuzdan itibaren boşlukta ilerleyecek.